Herkese merhaba. Ben Ankara Üniversitesi Yazılım Mühendisliği Bölümü 1. sınıf öğrencisi Tuna Girgin. 7 günde 0'dan OOP eğitim serisinin amacı, sıkmadan çerezlik uzunluklarda videolarla birlikte size C++ ve nesne yönelimli programlamayı öğretmeye çalışmak olacak. Zaman zaman kolay ve eğlenceli olacağını düşündüğüm sorularla birlikte interaktifliği sağlamayı ve sizleri bu işin içine katmayı düşünüyorum. İsterseniz ilk gününüzün ilk videosuna hemen geçelim.
Öncelikle Visual Studio'yu kurmak için sitesine giriyoruz ve indiriyoruz. Burada gördüğünüz üzere Download for Windows yazıyor zaten. Hemen bastığımızda iniyor ve kurulumunu hallediyoruz. Sonrasında ise Visual Studio Code'u açıyoruz ve Extensions kısmından C++ eklentisini indiriyoruz. Burada gördüğünüz üzere bir C++, bir de C++ Extension Pack var. Sadece C++'ı indirmeniz yeterli. İsterseniz Extension Pack'i indirmek size kalmış. Ondan sonra MinGW'yu indirmemiz lazım. Çünkü Visual Studio Code bir kod editörü. Kendisi bir derleyici değil. Buradan MinGW'yu indiriyoruz. Hemen bu geri sayım bittikten sonra otomatik olarak inmeye başladı. Ve setup'ı açıp kuruyoruz. Kurulumun bu aşamaları çok önemli değil. Burada gördüğünüz üzere sadece G++ ve MinGW 32 Base'i indirmeniz yeterli C++ için. Başka bir şey kullanmayı düşünüyorsanız onları da ekleyebilirsiniz ama gerek yok. Buradan Apply Changes dediğimizde, Apply'a bastığımızda otomatik olarak kurulacaklar. Bu kısım biraz uzun sürebilir ama bittikten sonra Close'a tıklıyoruz ve Visual Studio Code'a geri dönüp Code Runner eklentisini de kuruyoruz. Bu da bizim yazdığımız ve derlenmiş olan kodları Code Runner ile çalıştırmamızı sağlayacak. Şimdi yeni bir klasör oluşturuyoruz. C++ diye oluşturdum. Onun içine de yeni bir dosya oluşturdum. Ders1.cpp diye. İlk kodumuzu yazalım. Öncelikle include diyoruz ve iostream kütüphanesi. Bu giriş çıkış fonksiyonlarını barındıran bir kütüphane. Bunu yazıyoruz ve int main yazıp ana fonksiyonumuzun içine neyi çalıştırmak istiyorsak onları yazıyoruz.
Std cout merhaba dünya dedim ve std end line dedim. End line bir sonraki satıra geçmesini sağlıyor. Çok önemli değil. Ve çalıştırdığımızda F6 ile gördüğünüz gibi merhaba dünya yazdı ama yazamadı. Çünkü Türkçe dil desteği yok. Merhaba dünya olarak değiştirelim ve tekrar F6 diyelim. Gördüğünüz üzere merhaba dünya geldi karşımıza. Bu derslik bu kadar olsun. Bugünün ikinci dersiyle birlikte görüşmek üzere.